Hacı bota gelirsen kill alırız.
Toptayım. Toptan kill alacağım.
Al kafana göre takıl. Ya MF sen manyak mısın oğlum ya? Sen manyak mısın ya?
Bir gözün şurada olsun da bende. Direkt tarafında şey alacağım.
Hiçbir yere olamaz hacı. Kayn orada.
Kayn buralarda mı?
Evet.
Yapma ya. Aynen. Şeyi almış. Scuttle almış. Bizim patırıcı almış mı? Yok, güzel.
MF bizim saçma oynuyor. Ona göre. Çık.
Çok güzel. Sana mı sinirlendi? Ha yok.
Yak lan bana ne sinirlenecek malın önde giden.
Aa şey burada. Bunun kaç? 36 36. Aa leveli benden nasıl düşük lan bunu?
Ya abiciğim.
Şöyle yapalım.
Yok ya MF sen cacık olmaz senden.
MF bayağı bir tırt duruyor ama.
Sen de hacı geleceksen gel. Gelmeyeceksin ben gidiyorum başka bir yere.
Sen git git. Beyze git. Yani şey Beyze at gel. Ben şu küçükleri küçük.
Bunlar MF'den bir cacık olmaz. Salağın önde gidene
MF bir sıkıntısı var belli.
bir cacık olmaz ondan.
Bırak lan. Ver. Siz gelin bakayım şöyle.
Yok, beni burada çizdiler. Uyuyorlar çünkü babacığım, uyuyorlar adamlar ya. Yazıklar olsun yani, uyuyor. Bak bak bak, Zetmet de geliyor ya.
MF Allah aşkına minyon arkası vur adama. Sabır ya. Ya senin ben oynayacağın oyunu, ben senin oynayacağın oyunu salağın önde giden kodum malı.
Ben bunu yiyebilir miyim? Oha, nereden tuttun beni ya? Hadi yat aşağı. Böyle bir dünya mı varmış?
Normalde ben kanser olmam bu kadar. Yok abi. Eşekle oynanmaz.
Sen bilirsin.
Ne hali varsa görsün iti.
Sen var ya bir kodumun iti diyorsan tamam ya. Kardeşim bayağı bir gerginleşmiş.
Salağın önde giden ya.
Yok ya, hiç MF'nin yanında, eşin yanında inemem.
Normalde ben bak bu hareketi yapmam iş oyunda doğru düzgün.
Evet
Ama bu kadar da salak oynanmaz amına koyayım ya. Bak bu hareketi o kadar oyun oynuyoruz yapmadım. Yapmadım da yani. Bu kadar eşekçe oynanmaz.
tamam sen gene şey yap da adamlara filan skill at da pasifini stekle.
Kodum iti. Soysuz it parçası.
Alır mı o?
Her boka kafa atıyor arkadaş. Adamları kilitliyorum hala gitmiş. ADC'ye vuracağına gidiyor support'a vuruyor. Ya arka support'u vurursunuz. Tamam, sıkıntı yok. Vur. Vuracağın zaman var, vurmayacağın zaman var.
Abi gerçekten mi ya? Yani bu adam elini kolunu sallayarak 3 kişi arasından teleport mu attı ya?
Geleceksen gel lan sen de.
Dur şunu alalım. Gelsene, gelsene. Abi ne aptal bunlar ya.
Direkt biz almıştık değil mi? Evet. İyi aldı.
Ölecek adama yakma attı. İki vuruşluk şeye yakma attı.
Tamam geliyorum, bota geliyorum.
Ölüyor ölüyor. İzle izle.
Öldür ki.
İzle. İzle.
Öldü.
<laughs> Ya kolsuz olursun da. Siz olamazsın yani.
Çocuğu olmasın.
Yani orospu çocuğu olamaz yani.
<laughs>
Gerçekten yani.
İyi, buralarda wardları yok.
Ay ay. Geliyorum geliyorum. Keser o seni biliyorsun değil mi? Bırak bırak arkasından Z geliyor.
Ben onu keserdim de çok iyi flash attı.
Bu MF'yi yem olarak kullanırız zaten. Sıkıntı yok.
MF tam şey ya. Yürüyen ward. Ya support'u support gene bir şeyler yapıyor.
Aslında çok güzel kombomuz var bak. Yani. Ben tuttuğumda direkt şey yapacak ya.
Ultiye basıyor. Geliyorum aşağı doğru. Aha attı.
Ha işte bak bu combo bu ya. Daha ne yapayım, daha ne yapayım ya.
Dal dal dal.
Öldü değil mi? Gene öldü ama nasıl öldü ya?
Neye öldü o gene ya? Kahrından mı öldü anasını satayım? Ne yaptı o? Yüksek tansiyondan mı öldü?
Gene öldü amına.
Neden öldü o ya?
Ne bileyim amına koyayım.
Gel direkt alalım.
Böyle gittim Beyza. Neye öldü oğlum o ya?
Koçum benim be. Ne bileyim.
Ya combo çok basit abi ya.
Aha hadi çizmeler hayırlı uğurlu. Ben gidiyorum. Yetem alacağım. Güzel takım toparladı ya.
Gelen var, gelen var, gelen var, gelen var.
<gasps> Nereye düştüm ben? Bir tane bundan alalım ya. Olsun. Gene Zed'yi çıkarttık aradan. 2 vs 1 okey dedi. 3 vs 1 olmadı. Bu sefer güldürmedi.
Bak şu adamın canını ben azalttım sadece.
O kim?
Eş. Sadece ben azalttım ha. Allah'ım yarabbim ya. Base attığı yere bak ya. Nedense tanıdık birisine benziyor amına koyayım.
Acaba hangi <laughs> aslan kardeşim o?
İnsanlara çok güzel geldi çocuk. Aferin.
Hadi girelim. Şunu ben bir alabilir miyim? Hemen Lux burada bitiyor.
Ben çık çık bize yakın oynasan Zed geliyor.
Geldi. Geldim geldim geldim. Tamam sal.
Bu salak ölecek.
O ne?
Yakın oyna buraya.
Güm. Satabiliyorsan sat orayı. Çok kalabalıklar. Bana doğru gel. Ah, buna bin git. Bak sana taksi çağırdım. Ben bindim o taksiye bir de. Her neyse, burada inebilir miyim?
Güzel çevirdik orada.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum, gezeceksin onunla.
Şu Drake'i de alayım ya.
Ne yapıyorsun Trundle? Alo.
Atakan mı yapsak ya? Şimdi buralara gelsek buralardan bir şey çıkartabilir miyiz? Ay! İki kişi Ghost'a bastım, iki kişi gözümün önüne bakarak base attı. Çok saçma. Bunu sola alabilir miyim acaba ya? Hiç zannetmiyorum. Vallahi sola aldım lan şeyi.
Acı mitte olay var be.
Olabilir. Benim de 4K param var.
Benim base atmam lazım ya. Çok param var.
Ne yapıyorsan yap, bir önce yap. MF adama vur. MF
Ben direkt Drake'e gidiyorum ya. Yok bunlarla bir şey yapamam yani ben.
Öldü ya. Sen de güzel çocuk. Hadi Trundle. Aldınız orayı. Ejder'e gel.
Oyunu dur bakalım şu iki tane inhibitörü bir açalım da.
Fazla zorlamadınız mı ya?
Trundle cici. Ağzını uşağı seni ya. Beni bir bırak ya. Cici.
Bitir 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 bitir.
Güzel.